Başkanlığımızca 20 ilçede sokak hayvanları yönelik faaliyetlerimiz devam etmektedir. Mamamatik projemizin çıkmasındaki sebep halkımızın bu konuda çok fazla talebinin olması.
Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Çok harika. Çok beğendim. Gerçekten belediyeye teşekkür ederiz.
Hayvanların elinden tutalım kardeşim. Açlıktan ölen hayvanlar var. 10 numara. Allah razı olsun bunu kim akıl ettiyse. Büyükşehir'e de Allah razı olsun.